Eda Taşpınar'la başlıyoruz. Vallahi bence çok güzel bir başlangıç yaptık. Ben özlemişim böyle şeyler görmeyi. Anneciğim, yani o elbisenin ay inanılır gibi değil, bir sanat eseri taşıyor üstünde. Ama benim en beğendiğim kısmı ne oldu biliyor musun? Sence?
Bilmiyorum, söyle bakayım.
Sence?
Ay bilmiyorum, söyle ayol.
<laughs> Ayakkabıları.
He.
Ben bayıldım. Ya zaten çok severim böyle tarz şeyleri ama o kadar güzel bir kadife ki, o kadar bayıldım ki 10 vermek dışında hiçbir şey daha söyleyemiyorum.
<chuckles> Ya şimdi ben tabii benim kadar huylu biri için bu kostüm çok zor.
Evet.
Saçın kaşınsa kaşıyamazsın, yüzün kaşınsa kaşıyamazsın.
<chuckles> Doğru.
Tabii ki güzellik zor diyoruz.
Evet.
Okey, bunda sıkıntı yok ama ya bu da çok zor kardeşim ya.
Ama ne kadar güzel.
Ya bunu anca fotoğraf çekiminde giyerim ben. 3 dakika sürer, o 3,5.
Evet.
dakika çıkartmam lazım.
Doğru. Doğru.
Kolay iş değil.
Değil.
Ama tabii çok şık.
Çok.
Ayakkabısına ben de bayıldım.
Bayıldım.
Çok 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 beğendim.
Hatta bizimle markasını hızlıca paylaşırsa biz hemen temin edelim.
Arayıp sor canım. Yani paylaşmasını bekleme.
Evet işte sen ara işte. Sen ara.
Ara sor.
<chuckles>
Heh. Şahane. Benden alır. Sen verdin puanını.
Ben 10 verdim.
O zaman benden de alsın kocaman bir 10.
Aa, geçtik.
Geçtik.